Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün size ajurlu bir model anlatımı yapacağım. Modelim dokuz ilmek ve katlarından oluşuyor. dokuz ilmek ve katlarını bıraktıktan sonra artı bir ilmek, artı iki ilmek de kenar ilmeği olarak ekleyebilirsiniz. İlk sıramızı örerek başlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek şişime doladım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. Sonrasında gelen iki ilmeğimi sola doğru keserek eksiltme yaptım. Buradaki üç ilmeğime gelince ortadaki ikinci ilmeğimi üç ilmeğimin önüne aldım. Düz girerek üçünü beraber topluyorum. Buraya gelince ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. İkisini de sağa doğru kestim. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ördüm. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Tekrar doladım. Bu şekilde baktığınız zaman kesmeden sonra bir doladık, bir ördük, bir doladık, bir ördük, bir doladık, üç doladık. Hem üç ilmek tek ördük hem üç ilmek doladık. Tekrar bir ilmek doluyorum ve burada tekrar bir kesme yapacağım. İki ilmeği beraber sola doğru kestim. Buradaki üç ilmeğime gelince ikinci ilmeğimi birinci ilmeğimin önüne aldım. Düz bir şekilde üçünü beraber ördüm. Aynı şekilde buradaki iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini de sağa doğru kestim. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek dolayıp kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümüzün arka yüzünde herhangi bir işlemimiz yok. İlmeklerimizin hepsini örüyoruz ters olarak.
Örgümüzün ön yüzüne geldiğimizde örgümüzün ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Geçen sıra doladığımız ilmeğimizi ördük. Buraya gelince bir ilmek doladım. Sonraki iki ilmeğimi topladım. Arada üç ilmeğimiz var. Bu bizim modelimizin düz giden ilmeği. Aynı şekilde ikinci ilmeğimizi birinci ilmeğimizin önüne alıyoruz. üç ilmeğimizi düz olarak ördük. Tekrar buradaki iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İlmeklerin tersinden girerek sağa doğru kestim. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ördüm. Tekrar bir doladım. Bir tane ördüm. Doladım. Ördüm. üç düz ilmek ördük. üç ters ilmek e, dolama yaptık. Aynı şekilde şu kadarlık bir bölüm bir modelimiz oluşuyor. Buraya gelince tekrar bir ilmek doluyorum. iki ilmeğimi beraber kestim. Buradaki üç ilmeğime gelince üçüncü ilmeğimi birinci ilmeğimin önüne alıyorum. Üçünü beraber düz kestim. Buradaki ilmeklerimizi sağa doğru kesiyoruz. Bir ilmek doladım, bir ilmek ördüm, tekrar bir dolayıp bir ördüm. En başta bir dolama yapmayı ben unuttum. Ters sıramı örerken orada tekrar bir ilmeğimi arttıracağım. Ters sıraya dediğim gibi hepsini ters olarak örüyorum.
Burada bir ilmek arttırmayı unuttuğum için aradan şu aradaki ilmekten bir ilmek şişimizin üstüne alalım. Aynı şekilde dolamış gibi oluyoruz zaten. Modelimiz devam ediyor. Burada iki sıra git gel olarak düz olarak örüyorum. Ön yüzde düz, ters yüzde ters olacak şekilde. İki sıramızı tamamlayalım, devam edelim. İki sıramızı ördük. Modelimizin anlatımı bu şekilde. Şimdi en başta yaptığımız işlemi tekrarlayacağız. Kenar ilmeğini aldık. Bir ilmek doladık. Bir ilmek ördük. Bir ilmek doladık. Sonra gelen iki ilmeğimi sola doğru kestim. Burada üç ilmeğim var. Üçüncü, ikinci ilmeğimle birinci ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Üçünü topladım. Buradaki iki ilmeğimi de yönlerini çeviriyorum. Sağa doğru ikisini kestim. Bir ilmek doladım. Bir düz ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Üç defa dolayıp üç defa düz ördük. Tekrar bir ilmek doladım. İki ilmeğimi beraber kestim. İkinci ilmeğimi birinci ilmeğimin önüne alıyorum. Üç ilmeğimi beraber keseceğim. Üç ilmeğimi bir ilmeğe indirdim. Aynı şekilde buradaki iki ilmeğimin de yönünü çeviriyorum.
İkisini sağa doğru kestim. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek dolayıp sıra sonuna geldim. Örgünün ön yüzüne geldim. Aynı işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bir ilmek doluyorum. Bir ilmek örüyorum. Tekrar bir ilmek doladım. Sonrasında gelen iki ilmeğimi düz olarak kestim. Buradaki üç ilmeğime gelince ikinci ilmeğimle birinci ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Üçünü beraber ördüm. İki ilmeğimizin yönünü çevirelim. İkisini de sağa doğru kestim. Bir ilmek doladım. Bir tane ördüm. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Burada birinci modelimiz bitti böyle. Tekrar doladım. Bir tane ördüm. Bir daha doluyorum. İkisini beraber ördüm. İkinci ilmeğimle birinci ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Üç ilmeğimi de beraber ördüm. İki ilmeğimizi sağa doğru kestik. Bir ilmek doladık. Bir ilmek ördük ve kenar ilmeği. Modelin anlatımı böyle. Ters sırayı ters olarak ördükten sonra önde iki sıra, arkada da iki sıra düz olacak şekilde bu kısmını tekrar örüp tekrar modelimizi kuruyoruz. Bu şekilde birbirine devam ediyor. Aradaki düzleri azaltabilir, artırabilirsiniz de. Bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Örgümüzün arka yüzü. Örgümün biraz ilerlemiş hali burada. Bunu daha ince bir iple çalıştım. Tek aynı şekilde bu da üç buçuk numaralı bir şişle örüldü. Büyük parçada daha net anlaşılıyor sanırım. Örgümüzün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.